Satranç tabii ki inceliklerle doludur. Konumları iyi hesaplamak lazım. Hemen F beşi almak beraberliğe götürür. Şimdi piyonu alırız. Fakat kenarda sıkışıp kalıyoruz. Kenara çekilip piyonumuzu vezir yapamıyoruz. Rakibin yedek tempoları var. Başa dönelim ve doğru hamleyle başlayalım. D altı. Aldığında F beşi alıyoruz. Şimdi dikkat edilirse D altıya gelen siyah piyonun artık sadece bir yedek temposu var. İlerleyelim. Piyonu alalım. Aynı şekilde devam edelim. Bu defa D beş, D dört süremiyor ve kazanırız. Yalnız şu konumda bir de D beş ihtimali var. Buradan da siyah bir şey elde edemez. Bunu da görmeliyiz. Alıyoruz. Kenara çekiliyoruz. Siyahlar da iki piyonuyla bir şeyler yapmak istiyor. Fakat nafile. Karşılıklı vezirler çıkılsa da hemen değişilir ve beyaz kazanır.